İki dalı çok disiplinli yapıyorum. Biri aikido, 20 yılı devirdim. Biri de okçuluk, 5 yıl oldu. Önce blok, hattan dışarı doğru atıyorum. Sonra elimi kaydırıyorum. Gel bir 24 saat benimle bir günlük yaşantıyı yaşa. Ve sadece boy kısalığı olarak bak konuya. Hani bırak kemik rahatsızlıklarını, fiziki anlamda diğer etkenleri. Sadece hani günlük yaşantıya bak diyorum. Anlayacaksın boy kısalığın bile sana nasıl bir engel getirdiğini. Ki akondroplazi boy kısalığı demek değil yani. Hala bunu anlamamış olanlar da var yani bu anlamda. Aynen. Yok kadar için. Aynen. Varyasyon yapıyorum. 20 yılı devirdim Aikido'da. Haftanın 5 günü antrenman yapıyorum. Ders veriyorum 5 günü aikido ile ilgili. Akşamları. Arada çıkıyorum, ona engel gelip böyle işte bileğimi tutup, kolumu tutup, işte böyle sıkıp, işte acaba beni devirebilecek mi diye bir tatmin etme duygusu tabii ki oluyor. Olacak da zaten bu hani engellenebilir bir şey değil. Ha, ben de hiçbir zaman bu konuyla ilgili de şey yapmıyorum. Ne derler bu böyle antrenman esnasında bu tip insanlarla karşılaştığım zaman takıntı yaptığım bir durum da yoktur. Çünkü hani bu böyle bir şey yani bunu olduğu gibi artık kabul ediyorsunuz. Ama karşınızdaki kişi zaten bir süre sonra bu işin hani güçle ya da başka bir şeyle olmadığını algıladığı zaman zaten o zaman size olan saygısı da belki iki kata daha fazla arttığını söyleyebilirim o noktada. Eğer ikisi yakalandıysa buradan içine doğru bileği yakaladık. Burada bütün göğsünüzü açarsanız bu kol kurtulur. Bu bir. Ama benim tercihim girene bile yakalanmadan direkt bileğini yakalamaya çalışın. Hareketin tam dinamizmini yakalarsınız.
İşe girmek istediğiniz zaman karşınızdaki insan kaynakları ya da müdür ne kim varsa bakıyor, diyor ki yani sen diyor engellisin diyor. Engelli raporunu getir ama engellisin diye görüyorsun ama engel raporumda da engelli değilim diye geçiyorum. Bunlar paralimpik spor adına gidip yarışıyorlar ve madalya getiriyorlar. Fakat ülkende yani akondroplazili kişi olarak engelli kabul edilmiyorsun. Yani bu tezatlıkları bile ben dile getirdim. Yani dedim böyle sporcularımız var. Gönderiyorsunuz, <laughs> madalya alıyorlar ve paralimpiklerle. Yani nedir? Engelli sporcu kategorisinde yarışıyor bu kişiler. Yüzmede ya da halter dalında ve madalyaları var, getiriyorlar. Fakat bunlar engelli kategorisinde bugün bir iş ya da bir yere gittikleri zaman orada da engelli değilsin diyorlar. Burada fakat tabii ki şeyle bitmiyor. Hani yasanın ya da kanunun çıkmasıyla bitmiyor. Bu birinci basamak. Sahip olduğu durumdan dolayı dışlanan ve rahatsız edilen her biri için yasaların çok ciddi yaptırım olmasını. Çünkü Avrupa'da benim etkilendiğim, diyorlar ki hani neyinden, evet etkilendiğim şey şu. Orada siz bir kişiye cüce dediğiniz anda o kişiyi çok ciddi anlamda nefret suçundan dolayı dava edip çok uzun yıllar mahkum edilebiliyorlar. Bunun örnekleri var. Bu tip durumların devlet tarafından çok ciddi yaptırımları olup korunduğunu bir an düşünmesi gerekiyor. Ki bana göre o noktaya bile gelinmemesi gerekiyor. Bu kültür, ahlak meselesidir zaten. Yani senin zaten bunu ifade etmemen gerekiyor. Ama ne ondan şey yapabiliyoruz, ahlaktan <laughs> hani yola çıkıp da 2 dakika düşünüp de ya bu çok ayıp ben bunu söylememem gerekiyor diye düşünmüyoruz, sorgulamıyoruz. Ne de devlet şeyinden hani yasasından ya da şeyden bir korku ya da bir endişesi yok. İlkokul öğretmenim annemi çağırıp benim sınıfımdan bu çocuğu al dediğini bilirim bu hikayeyi. Şimdi ilkokul öğretmenim seninle gurur duyuyorum diyor bana. Bankaya giderdim. Kuyruk var. Ben de insan gibi sırama geçerdim ki öncelik hakkım olmasına rağmen. Ve ben yıllarca da öncelik hakkım olmasına rağmen sıraya geçtim. Bunu da çok da samimice söylerim. Sıraya geçtiğimde adam beni yani fiziki olarak böyle gördüğünde dürtüp önüme geçtiğini bilirim. Ben o sırada ne kavgalar yapmıştım yani. Hani öyle böyle değil. İş hayatı kolay olmadı. Çok ön yargıyla karşılaştım. Bu bunu yapamaz. Tabii ki her çalışan çalıştığı yerde kendini göstermek ve yani o işe girdiğini, aldığı maaşı da hak ettiğini göstermek durumunda oluyor. Bu doğal bir şeydir, süreçtir yani. Hani bir ispatlamak zorundasın. Fakat ben iki katını yapmak zorunda kalıyordum.
Hayatımda seçtiğim aktiviteler hep beni şu anlamda da çok geliştirdi. Eksik gördüğüm tarafları oralarda gidermeye çalıştım. Yani bir takım egolarımı belki oralarda tatmin ediyorum. Size havada katıyor, katmıyor değil, o tarafı da var. Dünyada bir şeyin tek olup da tek yapmanız. Yani şu anda kayıtlarını bildiğimiz kadarıyla akondroplazili olup da aikido yapan yok literatürde. Ha, bunun için bir kayıt şeye de geçmedim. Guinness ya da herhangi bir rekorda da değilim. Ama evet, bunda kişisel bir egosu var. Yok değil, havalı bir şey tabii ki yani. <laughs> Yani bu da böyle bir şey. Ama önüme geçmiyor o. Yani o birilerine ilham oluyorsa o durum, işte o zaman benim için yaptığım şey bir kat daha, iki kat daha büyük keyif haline geliyor. Okçuluk deseniz Türkiye'de şu anda tek ben atıyorum. İstiyorum ki başka insanlar da bunu görüp de ok atsınlar. Ya bir kişiyle kalmasın bu. Yani yapsınlar istiyorum. Çünkü biz ne kadar varlığımız çok olabilirse bu anlamda işte paralimpiklerde yarışma hakkını alacağız. Devletimizin, yani Bedensel Engeller Federasyonu olsun, Milli Paralimpik Komitesi olsun, iki tane kurum var ki Milli Paralimpik de önemli bir kurumdur. Bu noktayı sürdürülebilirliğini sağlamak zorundalar. Yani devamlılığını istiyorlarsa eğer, bunun kabul edilmesini istiyorlarsa ellerini çekmemesi gerekiyor. Benim kendimi gördüğüm nokta hayatımın son anına kadar hep bir şeyin mücadelesi içinde olacağım diye görüyorum. Yani hep bir şeylere itileceğim ben. Ben bu noktadan sonrasında da kendim bir şekilde birilerine ilham olabiliyorsam, bu zaten benim için en büyük. Buna kahramanlık diyeceksek bu olabilir. Hani bakılabilir, evet, bu kahramanlık diye bakılıyorsa. Ama yani hani her şeyden ötesi sadece bir kahraman ya da şey olmak değil. Hayattaysan, nefes aldığın sürece aklın fikrin çalışıyorsa kesinlikle üretmelisiniz. Kesinlikle bir şey yapmalısınız.
Haydi bakalım. Haydi. Ortalık karıştı gene. Ne güzel birbirinize çalışmak için koşturuyorsunuz. Hadi bakalım.